Arkadaşlar merhaba. Şimdi e, ben biraz bir kedi ziyareti gel gel geleceğim. Orada buluşuruz. Arkadaşlar kedimizi bulduk. Şimdi e, bu kediyi sevdim. Çok pofuduk. Çok pofuduk, tüylerine bayıldım. Uy! Uy! Be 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 be. Mi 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 mi. Mi. Tamam. Artık eve gitme vakti. Hoş. Hadi, hadi gidelim artık arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi bu, bu evime geldim. Hmm. Geldim. Şu evden şu eve. Hop. Hem hem hem. Arkadaşlar ben biraz hastalandım gibi ya. Yoruldamaya da başladım. Sesim de kısıldı. Ben bir doktora gideyim en iyisi. Arkadaşlar ben doktora geldim. Bana serum taktılar. Hem çok üzgünüm şimdi. Ne yapacağım artık? Artık bilmiyorum. Serum taktılar. Serum bitmek üzere. Em, e, serum biti Hı, serum bitince buluşuruz. Doktor abla birazdan gelecekmiş. Öyle duydum. Şimdi ben de bekliyorum onu. Sürekli bekleyip duruyorum az önceden beri. Şimdi hadi çal. Aa! Aa, doktor abla geldi.
Merhaba, daha iyi misiniz?
<laughs> Merhaba, daha iyi misiniz? Evet, şu serumu çıkaralım. İğneyi batırdım. Aa! Çıktı. Tamam, serumumuzu şuradan alalım. Tamam. Şimdi, şimdi o yarayı için pıt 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 pıt. Tamam. Şimdi de şundan sürelim. Şimdi de şimdi de oraya yara bandı değil de kapatalım. Tamam. Şimdi de çok iyi bir hasta olduğunuz için size ödül. Hoşçakalın. Çok bir Aa, çok güzel. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, unutmayın. Hoşçakalın.